Mangal için çıra getirdim. Şey olmasın diye. Hayatım terliklerimi de koyar mısınız? Acelem oldum. Yarcancığım bir saniye bu tarafa gelebilir misin sevgili kayınbiraderim?
Yok enişteciğim, çok sağ ol. Burası çok güzel. Havadar, sevdim ben burayı.
Erman Kuzu. Erman Kuzu.
Efendim, buyurun.
Hanımefendi nerede kaldılar? Bak kaç dakikadır onu bekliyoruz. Yani burada beklemekten ağaç olduk ya.
Aa, evet Erman Kuzu nerede kaldılar?
Çok haklısınız. Ben de biraz önce yukarıdayken ona dedim ki hayatım dedim artık geç kalma dedim. Bak bütün misafirlerimiz seni bekliyorlar dedim. Yani müdür bey de sinirleniyor dedim hatta sizin de isminizi ifade ederekten. Aşağıda misafirlerimiz ağaç oldu. Kargalar kuşlar üstüne yuva yapmış dedim. En sevdiğim tatil beldesi dedim. <laughs> Şakayla karışık espri yaptım ama olmadı.
Şimdi bir dakika, insanın aklına bin türlü kötü şey geliyor. Yoksa hanımınla aranda bir problem mi var Erman Kuzu?
Bir problem mi var Erman Kuzu?
Yok efendim, yani problem derken neyi kastettiniz? Öyle bir şey olamaz bizim aramızda.
Ay ne bileyim canım, karı koca arasında evliliklerde bin türlü şey olabilir. Kavga etmişsinizdir. Değil mi efendim?
Evet.
Aranızda bir tırto çıkmıştır. Birbirinize küssünüzdür.
Evet.
Efendime söyleyeyim, sen hanımefendinin kalbini kırmışsındır.
Evet.
Üzmüşsündür kadını.
Evet.
Olur ya.
Erman Kuzu, Erman Kuzu.
Değil mi canım? Allah Allah, her şey olabilir yani. Gazetelerin 3. sayfalarında neler okuyoruz yani evliliklerle ilgili. Yani şimdi hanımefendiyi kırdığın için hanımefendi aşağı inmeyi reddediyor olabilir. Sana kırgın olduğu için buraya gelmek istemiyor olabilir.
Evet.
Efendim daha da büyüteyim meseleyi, evden kaçmış olabilir.
Evet.
Olur ya. Ve şu anda kendi doğum gününde kadıncağız çok üzgün olduğu için kendisini odaya kapatıp yastığına sarılmış. Belki de ağlıyor olabilir kadın yani doğum gününde.
Vah canım vah.
Ben ne yapıyorum?
Hayır efendim, şimdi burada takdir bir şey yaptınız, yanlışlık bir yaptınız. Yani ben değil abiyenin kalbini kırmayı, yani o abiyenin pırlanta gibi kalbinin üzerine çizik bile atmam. Siz beni daha tanıyamamışsınız. Erman Kuzu gördüğünüz gibi bir adamdır. Hayatında hanımına en ufak bir fiske veya bir laf etmemiştir. Bunu burada ifade edeyim ama ağlamak istiyorsanız beraber ağlayabiliriz.
Yok yok, ben ağlamak istediğimden değil. Yani böyle bir duruma insan tabii içerliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani çünkü doğum günü insanın en özel anlarından bir tanesidir yani. Ama aferin Erman Kuzu. Bravo, bravo. Sana da bu yakışır zaten.
Kusura kalmayın. Kusura kalmayın, bu evetler biraz içten geldi.
İşten geldi. Anladım canım.
Evet.
Peki hadi git şimdi çağır. Bir kere daha çağır. Lütfen aşağı gelsin, kendisini bekliyoruz. Onun için buradayız. Değil mi arkadaşlar?
Evet müdürüm, hadi Erman Kuzu.
Sana niye sorduysam evet.
Çıkayım o zaman.
Sen çık çağır çabuk gelsin buraya. Bekliyoruz.
Gideyim diyeyim gel diyeyim.
Lütfen.
Tamam.
Yani şart değil mi hanımımın gelmesi?
Yani eğer doğum günü onun doğum günü ise şart.
Tabii ki.
Onu kutlamaya geldik buraya.
Arkadaş adam taktı ananıza, ben anlamadım ya.
Erman Kuzu, hala neden karşımıza dikilip duruyorsun?
Efendim?
Gidip hanımını elinden tutup buraya getirsene.
Ah, evet Erman Kuzu, niye dikilip duruyorsun karşımızda?
Çok doğru, çok doğru. Neden? Yani şunu şöyle izah edip size şu konudan dolayı anlatıma girmek istiyorum. Abiyemin buraya gelmesi imkansız.
Neden?
Neden? Neden? Ne kadar güzel bir soru sordunuz neden diye. Yani inanın şu anda tüylerim tiken tiken oldu. Bu neden sorusunun karşılığında elinizi öpmek istiyorum.
Ya oğlum bırak şimdi el öpmeleri falan filan. Sen el öpeceğine sorunun cevabını... Niye aşağı inemiyor hanımın?
Neden aşağı inemiyor? Yani şu durumdan dolayı inemiyor. Yani
Çünkü annem hasta.
Hasta mı?
Hasta mı?
Evet babacığım. Hani az önce biz annemin ateşini beraber ölçtük ya. Neredeyse 41 dereceydi.
Allah Allah.
Evet.
O yüzden de benim odamdan çıkıp aşağı inmem imkansız dedi.
Evet.
Allah Allah.
Ne olur siz partiye bensiz devam edin dedi.
Allah Allah.
Aynen evet öyle dedi.
Tabii misafirlerimizden de benim adıma çok özür dileyin dedi.
Ya neyse orası...
Ya evet evet öyle dedi gerçekten.
İşte müdür beyle de daha sonra tanışırız artık dedi.
<laughs> Aynen öyle dedi, doğru. Aynen öyle dedi. Yani ne diyorsa o. Onun söylememi istedi. Gerçekten ben de şey oldum yani, yukarıda tuhaf oldum. Aferin kızım. Ağzını giydire giydire konuşabilirsin. Baban kurban olsun sana. Bak keramet odunla gördün mü? Odunu yiyince nasıl aklın başına <laughs> geliyor. İşte böyle müdür bey. Yani hastalık bu, ne diyeceksin? Üzülüyoruz ama ne yapacaksın yani?
Vah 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 vah. Çok üzüldüm. Çok geçmiş olsun gerçekten.
Müdür bey çok teşekkür ederim.
Erman abi.
Canım.
Peki neymiş abiye yengenin rahatsızlığı? Ciddi bir şey değildir inşallah.
Sen okuz musun oğlum? Okuz musun sen? Sen niye rolünü büyütüyorsun?
Hayır şimdi gerçekten ben de çok merak ettim. Abiye Hanım'ın rahatsızlığı neymiş gerçekten?
Allah senin belanı vermesin. Şimdi gel açıkla. Hastalık şöyle oluyor. Yani kızım Melodi, ananızın hastalığını müdür amcanıza açıklayabilir misiniz? <coughs>
Tabii babacığım, açıklıyorum.
Hı?
Annemin hastalığı... Ardacığım, bunu da sen açıklamak ister misin?
Ben mi?
Her şeyi de benden beklemeyin ama.
Annem su çiçeği çıkartıyor efendim.
Su çiçeği mi?
Evet, küçükken çıkartmamış, şimdi çıkartıyor.
Allah Allah.
Ya efendim, yani küçükken yapamadığı bütün her şeyi büyüdükten sonra yapmaya başladı benim hanımım. Su böreği yemekten, hamur işinden dolayı. Hani küçükken annemiz derdi ya, aman balık yedikten sonra su içmeyin canlanır balıklar diye. O anlamda bir ifade kullanarak. Çok börek yiyor, çok hamur işi yiyor. O da öyle olunca ne oluyor? Vücut artık ondan sonra kızarıyor falan. Yani ondan. Aferin oğlum.
Enteresan. Çok hiç duymadım ben.
Yani neyse müdürüm, yani hastayla da hasta olunmuyor yani. Ne yapalım artık yani? Yapacak da bir şey yok. Partimize kaldığımız yerden devam edelim. Mangalcığım kömürü dök, Yarcancığım. Kömür mangala.
Olur mu canım? Hanımefendi öyle hastayken bizim burada hala eğlenmeye devam ediyor olmamız, parti yapmaya devam ediyor olmamız yakışık almaz. Devam edemeyiz.
Devam edemeyiz.
Yani o zaman yapacağımız bir şey yok. Mecburen o zaman dağılıyoruz. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için, ayaklarınız.
Hayır, hayır, hayır. Öyle de olmaz canım. Hanımefendinin bu özel günü şimdi kadına destek olmak lazım.
Destek olmak derken?
Yani şimdi hep beraber yukarı çıkacağız.
Evet.
Kendisine kapıdan
Evet.
geçmiş olsun diyeceğiz.
Evet.
Sevindireceğiz, kalbini alacağız, gönlünü alacağız.
Evet.
Ve aşağı ineceğiz.
Yukarıdan aşağı ineceksiniz.
Tabii. Abi. <laughs> Ya böyle yaptım ben sinirim bozuluyor ya. <laughs> Yap. Gülünmez tabii.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.